Covid altı testinin dördüncü sorusunu beraber çözeceğiz arkadaşlar. Öncelikle bu soruyu çözmek için orta tabanı size hatırlatmak istiyorum. Bakın orta tabanın adının orta taban olabilmesi için sağlı sollu iki kenarda tam ortadan bölmesi lazım. Her iki kenarda tam ortadan bölünce tabana nedir? Paraleldir ve tabanın yarısı kadardır. Bakın taban iki A ise orta taban nedir arkadaşlar? A'dır. Şimdi, şimdi orta tabanı bu soruda nasıl kullanacağım? Hemen A'dan B C'ye bir dikme indiğimde gençler. Bakın A, B, şuraya da K diyorum. A B K üçgenine bakmanızı istiyorum. D E, A B K üçgeninde orta taban olur gençler. Burası üç ise bu onun iki katı olduğu için burası altı birim olur. B D ile D A birbirine eşit olduğundan B E ile E K da birbirine eşittir. Yani B E altı ise E K da altıdır. E, E C'nin tamamı neydi? on. E, altısı burada. Buraya ne kaldı gençler? dört. Ve şimdi son darbemiz. Son darbemizde gençler şu üçgende Pisagor bağıntısı. Hemen uyguluyorum Pisagor bağıntısını. X kare eşittir doksanın karesinden başladım bakın. altının karesi artı dördün karesi. X kare eşittir otuz altı artı on altı. X kare eşittir elli iki. X eşittir kök elli iki. Kök elli iki de dört çarpı on üç yazılabileceğinden kök dışına dört iki çıkar. Cevabımız iki kök on üç olur arkadaşlar. Yani cevap Edirne diyebiliriz gençler.